Oh, it's paradise with honesty, but I, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün match pass'i alacağız. Sonrasında da Chelsea Club Selection'dan top açılışı gerçekleştireceğiz. Bu Danjuma'nın olduğu tarafı alacağız. Danjuma seksen bir seviyede geliyor. doksan beş oluyor galiba. Özellikleri de iyiydi. Bakalım onu alıp fulleriz. Sonra üç yıldızlı adaylı sözleşme verecek iki tane. Bir tane dört yıldız, bir tane beş yıldız alacağız. Onlarla da oyuncular alacağız. iki yüz elli maç biletini aldık. Öğe, öğeleri aldık. Danjuma eklendi. O eklendi. Bu eklendi. iki yüze futbol parası da eklendi. Çok güzel. Yani iki yüz elli MyClub verdik. iki yüzünü geri verdi bize. O yüzden hesaplı bir şey. Yani alınır. Match Pass kesinlikle alınır. iki yüz elli MyClub'unuz olduğu zaman basın alın abi. Ben öyle söyleyeyim size. Önce Chelsea'den top açılışı gerçekleştireceğiz. Burada dediğim gibi Koulibaly birinci hedef. İkinci hedef Zakaria. Üçüncü hedef de Ol Havertz, Aubameyang. Onlar olur. Ama Koulibaly ve Zakaria'yı kesinlikle istiyorum. Lütfen Koulibaly ve Zakaria gelsin. O ikisini gerçekten çok istiyorum. Koulibaly, Zakaria, en azından ikisinden biri gelsin. İngiltere Ligi. İçeride herkes beş yıldız zaten. İlk toptan Cucurella malı geldi. Ulan bu adamı da iki hesaptır açtık, ikisinde de çıktı ya. Kalidou Koulibaly yok edici. Şöyle baktığınız zaman müthiş özellikler. Haydi hocam. Koulibaly'yi ver bize. Ne olur. Koulibaly. Hadi hocam. İngiltere Ligi. dört yıldız mı?
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakmayın.
Lan dört yıldızlı kim var içeride? Ya Kepa geldi. Şaka mısın ya? Şaka mısın? dört yıldız çıkarttık Kepa. Son top. Hadi Koulibaly ya. Hadi Koulibaly. Ya lütfen Koulibaly veya Zakaria, ikisinden biri. İngiltere. beş yıldız. Ya en kötü iki oyuncuyu zaten çıkarttık. Bir tane de Koulibaly var. Aubameyang'ı verdi. Allah kahretsin ya.
Tansiyonum çıktı. Cengiz, Cengiz tansiyonum çıktı, yürü git.
Allah kahretsin. Rezalet bir top açılımı. Rezalet. Şuradan dört yıldızlı adaylı sözleşmeyi burada Weghorst var. Onu alacağım. dört yıldız çünkü başka alınacak biri yok. Jorginho beş yıldızmış ya. dört olsa alırdım bunu. Neyse Weghorst'u alalım. Şöyle Wout Weghorst geldi. Club Icons'tan beş yıldız burada James'i alacağız. Reece James beş yıldız aday sözleşmeyi verdik. Ve Reece James takımımızda doksan üç seviye sağ bek. dört yıldız yok elimizde, üç yıldız varmış. Quagliarella diyor. otuz dokuz yaşında adam. Ölmüş gömeni yok. Sağ kanat Joaquin. Her yerde de oynuyor bu. Joaquin. Kaç yaşında bu? kırk bir yaşında. kırk bir yaşında, hızı altmış yedi. Neyse üç yıldızlarımız cebimizde kalsın. Yani onlarla bir şey almaya gerek yok. Şu Danjuma'yı yükseltelim. Danjuma. Bayağı da bir antrenörümüz var tabi. Şöyle yirmi dört oldu. Şöyle yirmi beş. Şöyle yapsak tamam. Danjuma'yı fullledik. James'i fullleyelim. James kadromuzun değişilmezlerinden olacak. Şöyle yapsak. Tamam. yedi ondan beş ondan James'i de fullledik. Gel bakalım. Fullledik buradan. doksan beş seviye. Onu geçen deneme videosu da çekmiştik. Danjuma'yı fullleyelim. Özelliklerini merak ediyorum. doksan iki oldu. seksen dokuz ofansif farkındalık. seksen beş bitiricilik. seksen bir falso. Hızlanması çok iyi doksan bir. Dengesi seksen dokuz. Güzel bir karta benziyor Danjuma. doksan iki seviyeye çıktı. Aubameyang'ı yükseltelim. Şunlardan biraz binliklerden basacağım. Tamam, yirmi tane binlik bastık. elli altı ilerleme puanı doksan dört oldu. Ofansif farkındalık doksan üç, bitiricilik seksen yedi. doksan bir hız, doksan üç hızlanma. Aubameyang güzel bir forvet evet ama işte o Koulibaly, Zakaria ikisi de gelmedi ya. Ona üzüldüm. Kepa'yı bir basalım biraz. Kepa'yı çünkü kullanacağım İngiltere Ligi kadromda. Mecbur kullanacağız. Kaleci yok orada. Pop var. Pop da iyi değil. doksan oldu.
Tamam. Weghorst'u şimdilik basmayacağım. Şöyle bir az kadromuza koyalım onları. Şöyle Aubameyang'ı alayım Ronaldo yerine. Ronaldo'yu da bu ara performansını beğenmiyorum. Kendi Ronaldo'mun. O yüzden onu bir yedeğe çektim. Danjuma'yı da şöyle Salah yerine alayım. Ondan sonra başka Reece James. Kaleye Kepa'yı alsak mı? Kaleye de Kepa'yı alalım. Tamam, bu şekilde. Yani benim için çok kötü bir top açılımı oldu. Koulibaly tek istediğimizdi Zakaria ile beraber. İkisini de çıkartamadık. Havertz'i istemiştik onların arkasına. O da gelmedi. Bir isteyeceğim oyuncu Aubameyang geldi. İki en istemediğim iki oyuncu. Özellikle Cucurella. Yani direkt dibimizde bittiler. Neyse, sağlık olsun. Rakip geldi. Arap C R yedi Mam. Emam diyor. Kolombiya milli takımı mıydı? Şöyle baktığımız zaman Marquinhos aşağı bakıyor. Kepa aşağı bakıyor. Lan ben Marquinhos'un yerine stoper almadım ya. Marquinhos en aşağı bakıyor. O bizi sıkıntıya sokacak bayağı. Kepa da aşağı bakıyor. Kaleye Muslera'yı aldık. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım, tam aşağı bakan bir Marquinhos. Bu şekilde maçı kazanmaya çalışacağız. İşimiz zor. Ne yalan söyleyelim. Luis Aroman, Kolombiya. Top çevirme oynuyor. Hadi hocam. Maç. Danjuma'nın vuruşuyla başladı. Aubameyang. Verratti. Messi. Messi pası geçmedi. Verratti. Marquinhos ilk pozisyonda hata gelmedi ondan. Davies. Neymar'a doğru Neymar. Şimdi Neymar'dan çok zayıf bir pas. De Bruyne. Kevin De Bruyne, Muslera. Seken top Messi içeri çevirdi. Mbappe, Muslera. Muslera gönderdi. Aubameyang indirecek, indiremedi. Cancelo. Mbappe. Aubameyang. Aubameyang pas atamaz hale gelmiş ya. Kimi? Neymar indirir misin? İndirdi. Aubameyang, Rodri yükseldi. Bastoni. Bastoni ne yaptın Bastoni? De Bruyne, Mbappe, Muslera. Chiesa. Ortayı yaptı Muslera. De Bruyne. İçeri çevirdi. Kimi Muslera. Rakip korneri kullanacak. Mbappe uzaklaştırdı.
Mbappe müthiş çalım. Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe. Mbappe bunu da geçti. Mbappe. Mbappe onu da geçti. Korner. Mbappe bütün savunmayı ağlattı. Yerlerde süründürdü. Evet, maç tekrar başladı. Messi ortayı gönderdi içeri. Aubameyang yükseldi, olmadı. Bastoni. Neymar, Donnarumma. İlk defa rakip kaleyi yokladık herhalde. De Bruyne. Bastoni, Aubameyang. Al dön dönemedi ki Aubameyang ya. Bir de doksan hız doksan üç hızlanma var ha adamda. Verratti. Verratti de gerçekten çok güzel iş yapıyor arkadaşlar. Aubameyang. Aubameyang, Donnarumma. Yani Verratti almak isteyen arkadaşlar da alınabilir bir kart. beş yıldız adaylı sözleşme. Tabi bekinizde Arnold falan varsa, orta saha sıkıntısı çekiyorsanız Verratti'yi yapıştırın alın derim. Pasları vesaire. Ve defansif olarak çok katkı veriyor Danjuma. Danjuma golünü attı. Bastoni'nin seken topunda Danjuma tamamladı. Güzel. bir sıfır öne geçtik. Fazla atak yapamadık ama yeni transfer Danjuma'yla golü bulduk. Rodri. Cancelo. Kimmich. Rodri. Van Dijk. Neymar kazandı. Neymar, Neymar bir saat pas atamıyorsun. Bir saat ya. Kimmich. Messi. Kimmich. Bakın Verratti orada da müdahaleyi yaptı. Pasını aktardı. Gerçekten kritik müdahaleleri var Verratti'nin. Mbappe. Şimdi Aubameyang kaçacak. Aubameyang. Müthiş hızlı Aubameyang. Oha. Abu yerde kaldı, penaltı. Çok güzel sıyrıldı ikisinin arasından. Şuraya bakın. Çok güzel kullandı o hızını Aubameyang. Tam golü yapacakken penaltı. Madem öyle çıkmadın değil mi oyundan? Gel. Fernando Muslera. Fernando Muslera geliyor. Muslera. Muslera. Fernando Muslera. Manisa'da olduğu gibi P E S'te de gol atıyor Muslera. Golün adı Muslera. Fernando Muslera ile golü atıyoruz. iki sıfır öne geçiyoruz. Sen orada Aubameyang'ın o güzel golünü mahvettin. Ben de sana Muslera ile cezanı kestik. Muslera ilk yarı çok güzel oynadı. Kalesini gole kapattı. Çok kritik kurtarışlar yaptı üst üste. Onu ödüllendirmek adına penaltıyı ona vurdurduk. Topu filelerden topladı Donnarumma.
Mbappe, Chiesa, James müdahaleyi yaptı. De Bruyne. Kevin De Bruyne direkten döndü. Rodri'ye. Rodri az farkla dışarıda. Rakip uzaktan yokladı kaleyi iki kere. Etkili geldi. Ama gol yok. Bulunduğu noktaya. Pierre-Emerick Aubameyang indirdi de Messi orada baktı topa. Messi'den şimdi Mbappe. Mbappe, Rüdiger geldi. Omzu vurdu. Topu kornere gitti ama. Direkt kaleye deneyeyim mi? Direkt kaleye deniyorum. Messi. Kaleye doğru Donnarumma. Bastoni gol oldu. Sert gitti top. Davies, Neymar. Bastoni. Bastoni şöyle geriye verdi. Davies ya, Davies çok geç kaldın ya. Allah belasını. Mbappe. Mbappe. Kontradan yedik. Ulan Davies çok geç kaldın o çalım yapmakta ya. Danjuma, Aubameyang, Verratti, Messi, Danjuma. Danjuma arkaya doğru geçmedi. Bir oyuncu değiştirelim. Neyse. Ağlamak yok, sızlamak yok. Salah gel. Leva gel. De Bruyne gel. Coman gel. Şöyle ne yaptık lan? Ee, şey oldu. Adam yok. De Bruyne sağ kanat oynasın. Şöyle yapacağım. Tamam. De Bruyne sağ kanat oynayacak. İleride bu out'u indirecek adamımız yok ama. Şöyle bir başlangıç yapsak. Erling Haaland gelmiş. Yani kapattı onu ya. Verratti ile başlamayı düşündüm de. Kapattı onu direkt. Salah. İndirdi Salah. Leva. Coman. Davies. Tamam, taç bizim, taç bizim. Coman. Seri kullan abi. Ya sen kullandığın yere tüküreyim ben. Bastoni dokun. Davies. Leva. Ben Yedder bıraktı De Bruyne'ye doğru. Felix. Kimi? James orada. Reece James. Verratti. Ben Yedder. Coman. Leva. Davies. Hadi. Salah. De Bruyne. Şutunu çekecek. De Bruyne Donnarumma. Etkili geldik yine.
De Bruyne şöyle içeri doğru gönderdi. Orta geldi Rodri. Rodri vurdu, Ben Yedder. Ben Yedder. Olmadı. Bastoni. Lewandowski. Hayır bak yine kontra yemeyelim. Salah. Leva Van Dijk'a çarptı, direkten döndü. Gol diye sevindim var ya. Bıraktım bir oyunu gol diye. Coman. Leva kazandı. Lewandowski Donnarumma. Donnarumma topu diktiğinde maç bitecek. Bitmedi lan. Tamam aldık, bitti. Birinci klasmana yükseldik. Chelsea paketinden gelen oyuncuları oynattık. Yani tabii çok istediğimiz gibi top açılımı olmadı ama Muslera maçın adamı. Danjuma ile beraber Muslera bir gol attı. <laughs> Bu şekilde güzel eğlenceli bir video oldu. Tabii top açılımı istediğimiz gibi olmasa da yine de maç güzeldi diyelim. Şöyle ödüllerimizi de alalım. Sıkıntı yok. Birinci klasmana geldik. Bu şekilde ben kadromu geri eski haline getireyim. Ronaldo şöyle yedeğe atacağım da. Abu yerine. Salah'ı da koyayım buraya. Salah'ı şuraya koyduk. Şuraya koyduk Abbas. Bunu da aldık Abbas. Tamam, Danjuma yedeklerde olsun mu ya? Jesus mu Danjuma mı? Aubameyang mı? Neyse ben ondan sonra karar veririm. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you